Evet, herkese günaydın. İstanbul'dayız, İstanbul Boğazı'ndayız. Kurşun arkası için geldik. Tekneciler burada. Uzun olta dediğimiz metotla uzun oltanın ne olduğunu buradan size izleteceğiz. Çünkü çok yakındalar. Yayını paylaşırsanız, yorumlarla destek olursanız çok güzel olur. Maket balık, arkasında üçlü iğne, orada da bir zargana balığı. Ön tarafta 3 kulaç, ön tarafında da 200-250 gram, akıntıya göre 1 kiloya kadar gidiyor. Bir kurşun. Bununla beraber hafif yolla, teknenin yavaş yoluyla balığı alıyorlar. İşte biz de izliyoruz bakalım. Sizlere de biraz izletelim dedik. Rastgele kaptan. Satıyorsunuz mu balıkları? Bak, evet geldi. Çok güzel bir lüfer. Rastgele kaptan. Nasıl, iyi mi balıklar? Herkes balık alıyor. İndir bindir balık alıyorlar. Kısa bir yayın yapıyoruz. Uyanık olanlar görecektir bunu. Evet, önümüzden balığı çekiyorlar. Balık açıkta değil. Lüfer girdi İstanbul Boğazı'ndan. Bundan sonra her yerde olur. Önce yemli, daha sonra kurşun arkası. Şimdi yemli atanlar zarganayla, işte önümdeki tekne çekiyor şu anda. Yaklaştıracağım onu. Hop, aldı balığı. Evet. Şimdi buradaki arkadaş. Evet, kısa bir yayın yapalım dedik. İstanbul Boğazı'ndayız. İstanbul'u özleyenler için güzel bir anı olur.